Hep birlikte. Kuvak vak vak.
Kuvak vak
Kuvak vak vak.
Kuyruğum
Cringe.
Kuyruğum nerede?
Kuyruğum yok.
Kuyruğum
Yaren şu an kadrajda yoksun.
Evet. <laughs> Olmam gerek. Böyle çekelim.
Yaren burada arkadaşlar.
<laughs> Ben ayağım kadayım.
Tat kaçtı.
İnanılmaz bir bölüme hazır mısınız?
İnanılmaz!
Gerçekten şimdiye kadar çektiğimiz en keyifli bölümlerden bir tanesi olacak.
Hadi bakalım.
Asistas.
Abi bu elektrik şey ya.
Hayır ya.
Değil mi?
Yapamam. Ay kusarım yani.
Değil, değil kızım.
<laughs>
Elektrik orada, o değil.
2 yazıyor. Bunda da 1 mi yazıyor? Bunda da 1 yazıyor. Demek ki bu connected bir şey. Parmağa ya da kulağa takılıyor olabilir. Kulak memesi açıklığında çünkü.
Hı hı.
Kulağa.
Evet.
Ne alaka be?
Nasıl? <laughs> Ne oluyor be?
O zaman bunu buraya nereye takıyoruz?
Bir tak bakayım Tuğçe.
Ne bileyim, hiç görmedim böyle bir şey.
Ben de hiç görmedim böyle bir şey.
Bir dene.
Bu kafadan... Ha böyle mi takacağız bunu? Aa ne bu be?
Ne bu ne? Ne taktırıyorsun bize?
Tamam dur, açıklıyorum.
Lanet çocuk.
Sakin ol abi.
Zihin okuyacağız.
Sizinle Mind Flex isimli bir oyun oynayacağız.
Hı hı.
Bu oyun ile birbirinizin beyin gücünü yarıştıracaksınız arkadaşlar.
Ha! Boku yedin can.
O nasıl olacak
Bu Mert de çok egoist.
Oğlum biraz
Bu Mert de kendini çok zeki zannediyor.
Şöyle mi yapıyoruz Burak bunu?
Ha? Evet. Öyle.
Vallahi Bu kulak memesine.
Ha. Evet.
Abi ne biçim bir alet bu ya?
Bunun tam alnın ortasına gelmesi gerekiyor diye bir şey var mı?
Mindflex bir başlık aracılığıyla beyin dalgalarınızı algılıyor. Ortada yer alan topu dokunmadan konsantre olarak karşı tarafa itmeye çalışacaksınız.
Süper!
Getiriyorum oyunumuzu.
Aa çok ilginç.
Şöyle. Şunun rengini göster bana. Hangi renk o?
Burak gerçekten bugüne kadar getirdiğin bugüne kadar getirdiğin en güzel hediye.
Böyle bir şey siksen algılayamaz.
Ne?
Oha!
Böyle bir şey imkansız.
Mükemmel. Çok iyi.
Bir dakika, neremize takmamız lazım ama?
Abi onun elinde yok. Onu bir kere kafanıza takıyorsunuz.
Dedim.
Evet.
Neresine?
Alnınıza yani.
Ha.
Alnımıza mı?
Oha zihin mi okuyacağız?
Abi dur sen en son tak. Senin sıkıntılı olacak takma olayı.
Bu peki mesela şimdi benim şu an kısıtlı bir beyin şeyim var ya, onu da götürmez.
Toplamda 5 tane oyun oynayacaksınız.
Evet.
3 olan kazanacak. İki kere oynayacaksınız bunu. İlki alıştırma, ikincisi asıl oyun olacak. Top birazdan havalanacak ve havalandığında...
Cana beyin gücünde.
Havalanacak mı?
Evet. Havalanacak ve havalandığında sadece topa bakarak, kafanızı tamamen boşaltarak, konsantre olarak topu karşı tarafa itmeye çalışacaksınız. Olayımız bu.
Neye konsantre olacağız ama?
Topu ittirmeye ve
Nasıl yapacağız? Nereye bakacağız?
topa işte dur şimdi.
Kazandım şu anda.
<laughs> Bunun ortada başlaması gerekmiyor mu? Ben konuşmayayım ya.
Aa,
Oğlum ne oluyor?
çok tatsız.
Bu siz çıkarmasaymış çok daha sağlam oyun olabilirmiş.
Ready? Kim yapıyor bunu?
Yani Tuğçe mi kazandı şimdi?
Ne oldu abi? Ben hiçbir şey yapmadım.
Mert'e bak.
Mert.
Köpeğin evde kim bilir ne yapıyordur ya Mert.
Fuck!
İşte bu! Nasıl dağıttın dikkatini? Nasıl dağıttın?
Gerçekten işe yarıyor.
Evet.
Oğlum inanılmaz içerik.
Konsantre ol.
Bro.
Ben Profesör Xavier'im oğlum, ben sana ne diyorum?
Helal olsun be.
Kanka beynini boşaltmakta iyisin sadece. Bravo.
<laughs>
Hoşuma gitti. Evet. Dur, ready değiliz abi. Ya bir dakika, ne oluyor? <laughs> Ben bir şey yapmıyorum şu an.
Bu ne abi?
Kazandım, kazandım.
Ve Yaren kazanıyor.
Neyi kazanıyor oğlum kız, ne yaptı lan sen de?
Bravo!
Oha!
Anıl. Bir şey diyeceğim sana Anıl.
Oha! Hayır!
Olamaz. Abi bitmedi daha. Şimdi bitti kız.
Oha!
Hemen bıraktım.
Ah!
Bitmemişti.
Bakmasaydı belki kazanırdım.
Salak.
<laughs>
Tamam.
Of ya.
Anıl 3-1 ile ilk şeyi kazanmış durumda. Alıştırma safhasını.
Ne ara 3-1 oldu ya?
Şimdi asıl oyuna geçiyoruz arkadaşlar.
Hadi evladım. Yavrum benim. Devam et. Aslan par. Aa!
Yaren dikkatini aldı. Yaren topu bırak.
Abi top gidiyor.
Aa, orada çok iyi oldu. Lan!
Hayır ya.
Yapma yapma.
Abi top düşüyor.
Ve Can kazandı.
Dikkatim dağılıyor.
Tamam hadi bakmıyorum lan, kazan. Ben sonra katılacağım.
Oğlum çok iyi. Bakın bıraktığı anda top oraya gidiyor ya. Hadi Can. <laughs> Herif dalga geçiyor Mert'le ya.
Helal.
Tebrikler.
Çözdüm bu arada.
Neyini oynayalım?
Yemek ısmarla bana. <laughs> Açım çünkü.
Tamam.
Yalnız yenilirsen sen ısmarlayacaksın biliyorsun değil mi?
Hadi be, cidden mi?
1-0 Tuğçe önde.
Hiç farklı bir şey yapmadım mesela.
Yap abi o zaman sen de.
Aynı şeydi. Hayır, aynı şeyi yaptım yani deminki beraber.
O zaman Tuğçe'de değişik.
Öğrendik artık.
Aa. Aa! Aa!
Yaren 1-0 önde.
Bir şey söyleyeyim mi?
Aferin.
İçimden boş bak, boş bak, boş bak.
Aa, tatsız oldu ama ortam.
Gözünü kapatınca hiç olmuyor. Gözünü kapatınca hiç olmuyor.
Durum 1-1 oluyor.
1-1 hadi.
Tamam.
Ama bacakları görünüyor. Ve Anıl Kaya 3-1 ile kazanıyor.
Tebrik ederim.
Canım minik.
Nice job.
Canım minik.
Aa. Bir şey oldu.
Ay bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum içimden boş bak diyorum.
Ben de boş bak diyeceğim ya bundan sonra.
Bir de gözlerimi şaşı yapıyorum.
Ama bayağı geri zekalı olmak gerekiyor bu topu göndermek için yani. Tebrik ediyorum Yaren Hanım.
Bak, Centilmen bir oyuncu.
Sağ olun.
Helal.
Helal olsun be. Evet.
İnanılmaz bir. Ya gerçekten Tepkikolik'te en sevdiğim içerik. Net.
Oğlum nereden buldun bu aleti lan?
Bu kadar ya.
Abi inanılmaz ya.
Garip bir alet. Güzel lan.
Oğlum çok güzel çekimdi lan. Bayıldım bölüme ya.
Nasıl çalışıyor oğlum bu psycho bir şey yani.
Ha?
Tamamen havada uçan topa odaklanıp hiçbir şey düşünmeyip, büyük ihtimalle hiçbir şey düşünmediğin için beyindeki sinyal oranı düşüyor. Bu alette
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben yanlış oynamışım. Ben topa değil şuna odaklandım.
Hayır topa.
Fark etmez.
Yani fark etmez o kadar. Evet.
Müzik takılıyor benim aklıma.
Ben hiç Dinlemedim bile.
Diyesim geliyor.
<laughs> Duymadım yani.
Evet.
Meditasyon.
Anıl'ın beyni senden daha iyi. Bunu anladık. Anıl'ın beyni
Hayır öyle deme.
Hayır o daha iyi fokusluyor o yüzden.
Evet, senin kafan çok dağınık.
Ben muazzam konsantrasyonla.
Abone ol konuşması alalım mı?
Ne? Ne? Abi hayır bir şey demedim abi.
Abone ol, abone ol, abone ol.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir zahmet.
Teşekkürler, bay bay.
Çok güzel bölüm o.
Güzel,
En hype olduğum bölüm bu yani.
Tamam.
Tamam, çok güzel bölüm.